Aramızda en akıl hastası gibi görünen Esra'ya dönüyorum. Esra nasılsın?
Çok iyiyim.
Evet, çok iyisin. Böyle yüzünü sanki e, böyle biz de işte Amadeus falan oynarken de böyle beyaz beyaz sürünüyordu, kıpkırmızı rujlar falan.
Evet.
Yüzüne beyaz bir pudra mı attın?
Yok.
Hasta mısın?
Yok yani kendi ten rengim.
Ten renginde gurur duyuyorsun buna.
Duyuyorum.
Bunu bu kadar açıp göstermeye de gerek yok ama zaten görüyoruz.
Ay, yani.
Bütün vücudunun ten rengi aynı mı? Yani her yana böyle.
Aynı.
O, o ya, he?
Aynı çünkü hiç yanmıyorum tabii. Yani bacaklarım da öyle.
O yani her her yana o, tamam yeter kadar. <laughs>
Hayır yani azıcık göster. Yani bütünüm beyaz.
Azıcık, azıcık göster. Evet. Evet, yani bunda bir şüphe yok zaten yani şurada neyse her yerde o zaten.
O.
Evet. Peki. Şimdi bu e, tek kişilik oyun başlayacak yakında.
Evet.
Evet, sen buna benzer bir şey yapmadın mı daha önce?
Ben bunu o zaten.
O zaten. Niye yakında başlıyor yine?
Yani çünkü Komedi Fest Çünkü Komedi Festivali için yapıyorum.
Yani niye bitti? Bitti mi? Ha, tamam.
Tekrar başlıyor.
Tamam.
Bir ara ara verdik. Ama şimdi e, Aksel Bonfil bana çok güzel bir oyun yazdı. <laughs> Ben delirmişim ona Aksel Bonfil diye.
Hoş geldin Aksel.
Aksel'in de ten rengi bembeyaz.
Aksel Bonfil bana...
<laughs> O neydi gerçekten ya?
Hayır çünkü Aksel Bonfil onun kocası, hayat arkadaşı, partneri, e, çocuğunun babası. E, evet çok güzel bir oyun yazdı, onu bitirdi.
Ona bakıp onu söylüyorsun, evet.
Ya oradan hani onun...
Biz üçümüz de aslında sanki
Evet. Evet.
Evet üçümüz, o da bu işin içinde.
oyunu yapıyoruz gibi.
Öyle bir oyun yazdı, onu e, sahneleyeceğiz.
Ha yani bu bu ya seni izlemeye geldiğimizde eskisi gibi bir şey görmeyeceğiz, yepyeni bir şey mi göreceğiz?
Evet. Yo, eskisini göreceksiniz.
Hiç anlaşamıyoruz.
Artı bir de bu, evet.
Artı bir de Aksel'in
Yani artı bir de
A,
yazdığı oyun varmış
Aksel'in
artı bir de
diyor.
yazdığı bir
Aksel'in yazdı.
Evet.
oyun var. Onu böyle hızlandırıp söyledim hemen.
Aman olay, işlerden işlere koşuyorsun.
Evet.
Evet, evet.
Yani çok.
Peki. Ee, bu e, şeyde Amerika'ya gittin, diziyle ilgili bir şey miydi o?
Amerika'ya gitmedim.
Nereye, bir yere gittin?
İtalya'ya gittim.
İtalya'ya gittin ama Amerika nereden çıktı? Ben Kaan'ı görünce aklıma Amerika geldi. Kaan da Amerika'dan
Herkes birbirinden şey oluyor.
Buradan bizi izliyorsa Biden'a selam olsun.
<laughs> Yaşlandık yemin ediyorum.
yaşlandık. Yani abi ona bakıp oradan bir şey söylüyorum, hep cümleler yarım kalıyor filan.
İşte ben.
Yani evet.
Üşeniyorsun değil mi bazen de konuşmaya çoğu zaman?
He? Ben yarısını söylüyorum, anlamalarını umut ediyorum.
Ben de öyle.
<laughs> Ama Kaan, Kaan'ı görünce Amerika, o da oradan gelmek
Ben de.
Nı nı
Sen
bilmiyor.
nı nı nı.
Amerika'dan mı geldin?
Gelmek bilmiyor.
Evet.
Ha.
Sen ne zaman gidiyorsun şimdi yine?
Ben yine bir iki hafta sonra gidiyorum. Artık bir ayağım orada Okan'cığım falan.
Nerede? Stand-up mı yapıyorsun orada?
Ben her şeyi yapıyorum orada.
Nasıl her şeyi yapıyorum, ne demek?
Aa, aa.
Yani komilik, barmenlik. <laughs>
<laughs> Ama stand-up'ları var orada. Bir ara bayağı bir...
Evet, yine yapacağım.
Ve hiç e, tereddütsüz e, kitleyi büyüte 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 bir yere geldi.
Helal.
Ve İngilizce stand-up yapıyor.
Ne?
Evet, onu yapıyorum orada, deniyorum.
Sen ne diyorsun? Tabii.
My God.
Tabii.
İngilizce stand-up yapıyor. Şimdi onu yetiştiriyoruz. Almanya'da Almanca, <laughs> İtalya'da İtalyanca.
Ben de Fransızca yapacağım biliyor musun?
Böyle bir...
Hazır ol.
Aa.
Evet, çok istiyorum ama bu Aksel'in yazdığını Fransızca yapmak istiyorum.
E, Aksel'in yazdığı var.
Fakat bir bir e, işte anladın sen beni, bilinç akışı e, çok zor bir tekst yazdı sağ olsun bana.
Hmm. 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 Hmm.
E, Fransızca diye girdim ama biraz Türkçesini iyice deşifre edip çok iyi yaptıktan sonra yapabilirim Fransızcayı ama çok istiyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oynayacağım Fransızca yani. Ona eminim.
Oynarsın tabii.
Fransız seyreder mi bilmem ama ben yapacağım.
Fransız seyreder. Çünkü Fransa'da zaten oynayan e, ve e, herkesin kendi kökeniyle ilgili diyalektinin e, belli olduğu oyunlar var ve çok seviyorlar Fransızlar. Yani e, bir e, Kuzey Afrika kökenli kendi e, şeyinde, diyalektinde, kendine has diyalektinde işte bir, ve bunu seviyorlar.
Evet.
Buradaki farkları işte bir Arap edası konuşmada bir şey falan ve bununla dalga da geçiyorlar kendileriyle.
Hmm. Ge- geçsinler çünkü
E şeyde Amerika'da stand-upçılar var öyle işte bir, bir iki tanesini takip ediyorum ben işte şeyden gelmiş, e, Güney Amerika'dan gelmiş falan.
Çok var. Orada zaten göçmen komedisi çok çok yoğun.
Ya ve orada İngiltere'de var e, özellikle o, o, o otantik e, diyalekti duymak istiyor seyirci.
Evet. Tabii.
Eğ, o da kendi diyalektiyle eğlendiği için sorun yok. Sen de eğlenebilirsin böyle.
eğleniyor, evet. E, evet. E, yani ha, çok hastalan, hastalandıracak bir şey olabilir beni o. Çünkü zaten hani bir şeye başlarken öyle hani sanatçı hastalığı üzerinden demiyorum ama bir e, içine giriyorsun, bir hep oldular olmadılar falan.
Hı hı.
Fransızca olunca da böyle bayağı hani delirir miyim diye düşünüyorum ama delirmeyeceğim diye ümit ediyorum. Ama çok istiyorum Fransızca oynamak. Yani Okan'cığım şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan da herkese söylemek isterim. Ben artık e, global işler yapmak istiyorum. Avrupa sinemasında olmak istiyorum. İstiyorum bunları.
Siz şeyi Fransa'da oynamamış mıydınız zaten?
Kozaları Avignon'da oynadık ama bir art, bir şey olarak, oyuncu olarak da bunu yapmak istiyorum ve şeyle girişimlerime de başladım.
Kozaları Türkçe. Altyazılı.
Ah işte bu. Mükemmel. Bu e, e, İtalya'ya gittiğinde bu diziyle ilgili ne için gittin?
Bu bir zamanlar Çukurova yok.
Fox T V'deki dizi. Hı.
O Hudutsuz Sevda, o Karadeniz.
Haydi bak. O Hudutsuz Sevda.
Yani sen de.
İşten işe lütfen.
Yani ne işten iş yok.
<laughs>
Pardon, çok özür dilerim.
Ee, evet, bir zamanlar Çukurova yıkılıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Delirmişler. Ben unuttum tabii bir süre sonra bir zamanlar Çukurova'yı. Karakterle ilgili şeyler soruyorlar falan. Bayağı Canale Cinque diye İtalya'nın önemli bir devlet kanalı orası. Canale Cinque, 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 Cinque diye.
Cinque Terre.
<laughs> Ondan sonra orada Verissimo diye bir şey var.
Hı.
Bir program var. Bu Berlusconi'nin Berlusconi, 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 Ber, ha?
Berlusconi. Berlusconi.
Berlusconi.
Berlusconi. Ya da biz Türk, Türkler Berlusconi diyoruz belki.
Berlusconi, evet. Her şeyi, her şeyi tersten.
İtalyanlar belki Berlusconi diyorlar.
Evet, e, onun e, gelini sunuyor. Dünya tatlısı da bir kadın. O programlara çıktım. Orada böyle bir çok tatlı ilişkiler kurdum falan.
Müthiş.
Evet, bunlarla ilgileniyorum biraz.
Bir elimizde bir şey varmış da Özgür bana söyledi. Bir, ne yapıyorsun İtalya'da, bir şey yapıyorsun. Görebilir miyiz onu? Tamam tamam tamam.
Tamam yeter gerçekten, herkes böyle aynı şeye
Bir şey oldu.
Lupa taktı.
bakıyor.
Ha?
Lupa taktı.
<laughs> Şöyle bir şey.
Fakat bu yani yaşam sevinci diye bir video olarak gösterilebilir bütün dünyada.
Yok ya. Yok hayır, ben programa gittim. Programda dediler ki ya yürüyeceksin böyle bakacaksın ya da istersen böyle bir dans formatı. Benim hoşuma gitti o yani böyle bakacağımı.
Programda ya bu programda tanıtımın için.
Programdan önce onların tanıtımı için böyle bir şey yaptırdılar bana.
Bayağı seyirci toplamıştır bu.
Evet evet, İtalyanlar çok sevdi.
Hmm, hmm, sevmez mi?
Ayakkabılarımın tatlılığı.
Vallahi ayakkabılar çok tatlı, entari çok
Kıyafet de bence.
Kıyafet de çok güzel.
güzel.
Evet, Nihan Peker.
Sen çok güzel dans ediyorsun.
He.
Evet, mükemmel. Çok çok tatlı değil mi ya?
Evet.
Çok gözlükler de
Ay, entari çok tatlı.
Ve e, Arnavut
Entari
çok güzel.
kaldırımlarında ediyor bu dansı. Bu daha da zor <laughs> bence yani.
Ya bir de öyle. Bir de öyle. Peki bu ne kadar biz çekiyoruz sen devam et diye kaç saat dans ettin?
<laughs> Yok ya Okan, ben, benim böyle bir onlar yukarı çıktı.
Yukarıdan çek. Hmm.
Ben bir, iki kere yaptık bunu. Çünkü ben zaten bunlara teşne bir tipim.
Hmm.
Yani benim için bir hazırlığa gerek yok.
Hmm.
Müziği koydular, böyle dans ettim. İki kere dans ettim. Bir tanesini koymuşlar işte. Yani bir şey yok burada zaten, öyle dönüyorum.
Mükemmel. Peki şimdi bu her şeyin çok mükemmel gelişmiş. Bir kere çok güzel bir kızsın. Çok güzel müzik yapıyorsun. Yarı İsveçlisin, yarı Türksün. Mesela bu gençlikte çok önemli değil mi? Herkes seninle çıkmak ister. Yani bu İsveç seksi bir şey.
Bilmem.
Sonra e, İstanbul Bilgi Üniversitesi Müzik Bölümünden mezun oldun. Yani şimdi yaptığın e, işi okudun. Sonra e, <clears throat> e, grubunla dört tane albüm e, kaydettin. E, ve geçen sene de evlendin ve işte yazın e, bebek doğdu. Her şey yolunda.
<laughs> Evet. Her şey yolunda.
Allah nazarlardan saklasın. Yani çok çok güzel, her şey çok...
Teşekkürler.
Nasıl böyle oldu?
Böyle olmaz da diyorsun yani normalde.
Ben bir şey söyleyeyim mi onlarla ilgili?
Ya hayır, mesela hiçbirimizin hayatı böyle değil.
Ama bir şey söyleyebilir miyim onun adına?
Lütfen efendim.
Ben onları görüyorum çünkü evde. Yani bir, bir iş yaptığımız için beraber provaları beraber yapıyoruz. Ben Dilara'da olsun istiyorum, bir üçüncü göz biz okurken, bir de zaten sanatın içinde biri. İnanılmaz bir huzur ve inanılmaz bir medeniyet var.
İşte tahmin ettim, bunlar da vardı. Fakat sıkıntıdan ölürsün.
Ya bu...
Mesela ben bunların evlerine misafir falan gitmem.
Ha, ya...
Yani bir kere kıskanırım, ee, kız çok kıskanırım. Yani kıskanırım, niye bende huzur yok, niye bu kadın böyle, niye bu adam böyle, niye bu güzel, niye öbürü yakışıklı filan.
Yok be, kıskanmazsın ama...
Bebek de çok güzel, evde iyi dekore edilmiştir filan. Ben, evet, yani ben hasta hasta olurum.
Evet bu arada. Evet. <laughs> Evet.
Onları, hani şimdi şey var ya, toksik kişilikler, işte öyle olurum ben, onların toksiki olurum ben.
<laughs> Allah korusun o, bu yaştan sonra toksik olma.
Vallahi öyle olur. Onları sinirlendiririm filan, bir şeyleri beğenmem, aşağılarım.
Yani bu şey var ya, yemek programları birbirine misafirliğe gidiyor. Ya tuzu fazla gelmiş falan gibi.
İsveç köfteleri yapıyor, dünya tatlısı, pilavla böyle yanına her şey.
İşte o da çok düzgün. Yani o ismi ya İsveç bir
Ama bir
Köfte bile değil, İsveç
İsveç köftesi.
şey söyle. Ay
O da o.
köftesi yani.
ben onları bozuyorum, pisletiyorum biraz
Kokmaz bile o köfte yani.
Ha?
gidince.
Evet, yapmak lazım. Ya bir heyecan yok. Mesela sen evden çıktığında hemen uyuyorlardır bence. Adam, kadın ve çocuk.
<laughs> Evet, biraz yoruluyor olabilirler.
Ama bir şey diyeceğim yani uyuyoruz.
Yok evlerinde.
Ne yok?
Ne yok?
Ne yok?
A- asitli içecek.
Markaya girdim mi?
Evet, söyleme.
Asitli içecek.
Asitli içecek yok.
Evet.
Be, bende de yok. Evet. Bunlar...
Hamburger ve asitli içiyorum.
Hamburger ve asit...
Ha. <laughs> Sen beni bastırmaya çalışırsan benim bilincimle, benim bilincimle
İçki daha.
Ya, ya.
oynayamazsın. Tamam.
Asla bir televizyon
Fransızsın söylüyor.
İşte neyse ya.
programı yapamayacağım belli oldu şu an.
Evet. Ama biz hepimiz, biz hepimiz bütün bu kötülükleri yemeyi bıraktık. Bir tek sen devam ve senden bahsediyoruz. Bir, bir tek o yiyor diye böyle.
Evet, gerçekten.
E, fast food dükkanının önünde bir tek sen. Elinde asitli içecek falan böyle.
Evet.
Hepimiz...
Makarna sevgisi zaten meşhurdur yani.
Evet meşhur ama
<laughs>
Ama yiyorsunuzdur canım.
makarna, makarna sağlıklı bir şey.
Evet.
Evet, yüz gram falan yapman lazım.
Evet. Ha, niye yüz gram?
Evet, bir avuç yersen iyi.
Bir avuç
Çok az pişireceksin
Bir paket değil yani.
İtalyanlar gibi.
makarnayı. Yani üç
İki
tencereyle yapan.
ila dört dakika.
tabak değil ya salçalı makarna.
Ya bu İtalyanların şeyi,
Al dente
O önemli.
sen bir sıska olarak söyler misin bana yöntemini?
olacak.
Yani yiyorsun ama az mı yiyeceksin?
Az yiyeceksin. Her şeyi yiyebilirsin.
İtalyanlar öyle değil mi?
İtalyanlar öyle. Bir de ben şimdi bir dijital platformda bir belgesel izledim.
Yok.
yüz yaşına kadar yaşayan insanlar. Orada Sardunya üç tane yere gidiyor adam. Sardunya adasında şunu görüyor. Bütün hamur işi yiyorlar sadece.
Evet.
Ama inanılmaz adanın her yeri yokuş ve bütün hayatları boyunca yokuş çıktıkları için
Ben de
Ya.
çok dinç olduklarını söylüyor. Yani dinç hani yüz yaşına gelmiş ama bana sorarsan çökmüş. Yani öyle yüz yaşına gelmek
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben onu seyretmeye başladım. İlk o Japonya'daki tipler vardı.
çok sık. Okinawa, tofu, tofu.
Bir sürü akıl hastası,
Okinawa.
Şey çalıyor değil mi?
e, demans kadın şeye çemberde.
Nene.
Ya.
Evet, evin içinde değil mi?
Korkunç. Dedim ki Allah kahretsin böyle yaşlanmayacağım.
Ben orada hayattan soğudum, hayattan.
Hemen ölmeye karar verdim. Ne oldu? Böyle çember atıyor, böyle bir şeyler koymuşlar.
Evet yani.
Böyle şeyler hepsi hepsi akıllı.
Ve seviniyor, hepsine seviniyor.
Böyle çember, çem, ama çember de şurada yani.
Ve çember de ayağının dibinde yani. Hani.
Ayağının dibinde çember böyle şey.
Ya atmaması imkansız.
Bak böyle yapıyor.
Aa, herkes alkışlıyor.
Orada kadının yaşadığına seviniyorlar yani.
Evet.
İşte çocukluğa döndüğümüz yer ya zaten o.
Evet evet.
<laughs> Tekrar çocuk gibi
Niye?
Ay yok yani öyle yaşlanacaksam.
yaşlılık. Yaşlılık için öyle denir ya.
Ama buruş buruş çocukluğuma niye
Tekrar çocukluğa dönmek.
Aynen öyle.
döneyim yani?
He?
Ben de çok uzun herhalde. İstemem doksan.
Hayır, o yaşa gelmişim, aklım fikrim gitmiş, altıma yapıyorum, ee, yüzüncü yıl pastası üflüyorum yani.
Evet. İstemem. Güzel hatırlanmak isterim.
Yok öyle. Yok, öyle durumdaysan çok parlak değil tabii.
Bir de şey diyor abi, şey diyor orada. Ben diyor hiç kimseye diyor sinirlenmem diyor. Lan Okinawa'da neyi kime sinirleneceksin zaten yani. <laughs> Gel Çekmeköy'de yaşa bakayım ya. Olur mu öyle şey? Sinirlen.
Evet, ne kadar ya, neden
Neden bu var?
Onları çok görmek
ya?
Sürekli güzel
isterim.
Çok
Bu
çocukları soyup
iğrenç.
arada
soyup bir şey anlatırım.
Evet.
gerçekten sektörün içinde olmayıp tamamen mesela ben bir daha dizi yapmayacağım, tiyatro yapmayacağım.
Ha.
Böyle bir şeye kendimi adasam çok yapmak isterim, hiç de korkmam.
Evet.
Ama şimdi ben bir dizide oynarken
Ha.
Evet.
Doğru.
e, kendim de bazen tenkit ettiğim bir dizi oluyor hepimizin.
Evet.
Ya onun içinde o doğru olmuyor maalesef.
Hassas bir denge var orada.
Yani evet, oradan bütün sıyrılıp buna Böyle bir şeye kendini adaman lazım ve çok iyi yapman
Tabii. Onu bir kariyer yapmak, evet.
Evet, aslında yapılabilir.
lazım. Evet.
Yani bence de ben sizinle aynı fikirdeyim bu arada. Keşke yapsak, keşke olsa ve hani o özendiğiniz şey, roasting kültürü bizde o kadar zayıf ki.
Roasting kültürü tabii
Herkes o kadar alıngan ki. Yani biraz önce işte diyelim ağzımızdan bir laf çıkıyor, bir hastalıkla ilgili.
çok.
E, diyoruz ki ya bu ne bipolar bir tavır diyoruz. Aslında ikizler burcu demek yerine sen anlatım için onu kullanıyorsun. Altında diyorlar ki bipolarlık bir hastalık. Elbette biliyoruz bir hastalık olduğunu ya da onun tedaviye muhtaç olduğunu ama e, artık
Evet.
İşte o politik doğruculuk.
Türkiye'de o Türkiye'de artık o kadar zorlaştı ki Twitter'dan sonra
Mahvediyor, mahvediyor.
Ama her yerde böyle, benim yirmi yaşında kızım var, Amsterdam'da okuyor.
mahvediyorlar herkesi.
Öyle bir noktaya geldik ki anne diyor hiçbir şey konuşamıyoruz ve
Orada da evet, değil mi?
Evet.
kendimizi ifade edemiyoruz. Çünkü o politically correct dediğin şey Avrupa'da çok artık top
Hastalık oldu artık, evet.
Hı hı.
durumda. Ve e, ifade edemiyor ve çocuklar artık konuşmamaya başlamışlar. Yani gerçekten.
Korku içerisinde.
Evet, Refia da mesela bir dönem istemiyorum bir şey söylemek çünkü artık bununla uğraşmak istemiyorum diyordu.
Hı.
Şimdi onu atlattı ama
Hı.
Ama
e,
Dünyada da var.
stand-upçılar bu politically correct dünyaya saldırıya geçtiler şimdi.
evet.
Ben
Çok da güzel yapıyorlar.
Geçtiler ama dayak mayak yediler Amerika'da işte yani. Amerika'da artık üstüne, kızın üstüne içki kutusu atıldı bir cumhuriyetçilerle ilgili şaka yaptı diye.
e bir de o var.
Fır, suratına fırlattı.
Yani evet buna...
Hani orada hiç beklemezsin böyle bir şey.
Ama Ricky Gervais yaptı bunu Supernatural'le ve
Evet.
Ama o yapar hayatım.
çok da alkış aldı.
O şimdi Ricky Gervais, ondan o bekleniyor.
Ricky evet o artık.
Yani o çıkacak herkese işte mother bilmem ne desin desin, aa, alkışlasın. O da bana bir yerden sonra fake geliyor bu arada.
E, evet tabii o da başka bir katman.
Tabii.
Aslında hmm. ben e, özgürce konuşuyorum katmanı. Onun altında da büyük bir kurgu var tabii ki.
Tabii. Tabii muhakkak var.
Hepsinde olduğu gibi onda da var.
Muhakkak var.
Ama en fenası işte küçük hanımdaki gibi susmak, susmayı tercih
Evet.
Evet.
ediyor.
Evet.
Ya bir e, beraber...
Cancel kültürü diye bir şey var yani.
Be, evet beraber çalıştığım bir arkadaş söyledi. Ee, dedi ki yabancılarla çalışırken mesela diyelim ki bir film çekiyorlar, bir şey çekiyorlar filan. Sonra işte alıyorlar içeceklerini filan. Hani set bitmiş, setten sonrası akşam bilmem ne falan filan.
Çok dikkatli olması lazım.
Diyor ki mesela işte diyelim ki mesela bu görüntü yönetmeni, öbürü e, focus puller ya da bir iki bilmem ne falan filan ya da oyuncu falan.
Hmm. Hmm.
Onunla konuşurken ya acaba biraz daha mı hani biraz daha mı gölge?
Hmm.
Hmm. Teknik olarak yaptığın işle ilgili üzerine bir şey...
Tabii.
Hayır, sakın ha diyor.
Tabii.
Bunlar yapılmıyor, konuşulmuyor.
Tabii.
Aa.
E, mail atılıyor bu konuda. Yani senden teknik olarak biraz daha şöyle yapmanı beklerdim. Ya da böyle yapsak daha mı iyi olur diye
Evet, çok acayip.
İnanılmaz bir şey.
mail atılıyor telefondan. O, o kayda geçiyor. Yani buradaki yaklaşımı doğru mu? Problem var mı? Aşağılayıcı mı? Mobbing içeriyor mu? Bilmem ne yapıyor mu filan. Karşı tarafta mail atıyor. Bu tamamen resmileşiyor aralarında. Esra ile ilgili yayınlanabilir ne var?
<laughs> Ama daha önce hiç yayınlanmamış.
Yani e, ceza almayacağımız e, filan yayınlanabilir ne var?
Video.
Görebilir
Ayol hiç öyle bir şey yok bende.
Şey var mı ya? Ben sorabilir miyim?
Ne alakası var?
Şu var mı? Ben şunu çok beğeniyorum. Bir masterpiece yani başyapıt.
miyim?
Dudaklarını şöyle yaptığı çok iyi değil mi?
Ee, orada evet yani o ıı, dalga geçtiğin
Estetikleri.
Arkadaşlar yalnız benim altyapımı bu kadar göz ardı edemezsiniz.
o efsane.
Ben <laughs> yani bunları ben otuz saniyede makarna yedikten sonra bir çatal aldıktan sonra yapıyorum yani.
Ya Okan böyle bakamazsın buna. Bu kadar ciddi.
Ben e, teşhis
Böyle mi seyrediyorsun?
Peki bir şey soracağım.
koymak için bakıyorum.
Bu senin orijinal paylaşırken koyduğun müzik mi?
Peki başka bir şeye geçelim.
Hayır ayol, bu kankan aslında Hudutsuz Sevda'da oynuyorum diye altına la...
Ha.
Aa ne kadar güzel.
Aa.
Aa.
Wow.
Az kocaman on dokuz yazıyor orada.
on dokuz yaşındayım çünkü.
Yani on dokuz ona göre.
Hatırlamak için. Hayır.
iki bin on dokuz.
Fo- fotoğrafların üzerine yazıyor on dokuz.
<laughs> Bay
yirmi dört.
yirmi
yirmi dört.
Ondan sonra bakıyor ona, bu kim?
dördüme bak. Ah bebeğim benim.
Ha benmişim yirmi dört.
yirmi dört.
Evet. Peki.
<laughs> Çok güzel bir fotoğraf.
Sonra bakalım.
Evet ya, çok beğendim.
Hepsi güzel.
Bu
elli dört.
Hepsi güzel.
da elli dört.
Hepsi güzel.
Enerji hep aynı ama.
Enerji aynı.
Evet, gözleri de hep aynı.
Devam.
Yok başka bir şey.
Gözleri tabii ki aynı.
elli dörtten
Devamı artık
Adamın gözleri.
sonrası yok mu?
beni kaldırırken, e, götürürken bir fotoğrafımı koyarsınız arkaya.
altmış altmış beş. <laughs> Ay Allah korusun ya. Evet.
Allah.
Başka ne var elimizde? Bir de dizi bakalım dizide.
Ay saçmalamayın, ciddi mi?
Hudut.
Aa, sus.
Aa.
Yapma.
Sus diyor.
Okan. Okan, ben birazcık şeyden bahsetmek istiyorum.
Dur, seninle ilgili elimizdeki belgelere bakıyoruz.
Daha var mı? Öyle mi?
Bir de Katarsis'te yok mu Katar?
Ay, katarsis.
Yok. Peki onu yayınlanamayacak durumda o.
<laughs> Evet, katarsis yayınlamayacak.
Katarsis güzel geçmiş galiba.
Katarsis tatlı, evet. Orası böyle bir tuhaf bir yer, böyle karanlık. Ben hiç anlatmayacağım şeyleri böyle bir söyledim.
Bende de öyle oldu.
Bir tuhaf bir yer orası bence.
Ben e, çaydan kahveden de şüpheleniyorum. Ne koyuyorlar içine acaba diye.
Olabilir biliyor musun? Böyle yani hiç aklıma
Doğru ama.
Herkes sümükleri akarak alıyor.
gelmeyecek bir şey. Gel. Yo, ben hiç ağlamadım da yani ama böyle tuhaf bir hikaye anlattım.
<laughs> Bana göre bir program değil. Oğlan çok başarılı.
Oğlan başarılı, çok tatlı, bir de çok altyapılı bir tip.
Müthiş, müthiş.
Yani bir tip derken çok şeker.
Ama zaten altyapısız bir insanın öyle bir format yapması korkunç olurdu yani.
Yok, çok zor.
E oluyor ya.
Sen bir şey söylemek istiyordun.
Şimdi bu e, yani bu sanat sepet meseleleri Türkiye'de şöyle bir şey. Ya bunların hepsi burada konuşuldu. Fakat e, yani bütün bu koşuşturmanın içinde e, bir ak- aklı başında parayı doğru şeye yatıracak yapımcı bulmak, aynı şey tiyatroda bir prodüktör bulmak, bunları konu. Bunlar e, bütün o oyunculuk, işte bütün o oyuncular, followerlardan hmm. önce o sistemin başı, buna para veren. Mesela bir yapımcı bana şöyle söylüyor. Bir senaryo yazdım ben, işte bir sürü bir şeyler gelmişti başıma. Ee, çok beğendik fakat bu çok küçük bir hikaye ve biz buna, bizden bütün dijitaller büyük paralar. Yani sen ne kadar büyük villalarda ne kadar çok para harcarsan bir şeye, içeriğinin önemi yok. Ne kadar muhteşem glamorous olursa, mesela Aşk Taktikleri diye bir iş yaptılar biliyorsun. bin yedi yüzlerde yapılmıştı o zaten. E, McCartney yapmıştı. E, yani E, ben yapımcıların e, artık yeni yapımcı mı çıkar? Bıraktım oyuncuyu. Yeni yapımcı mı çıkar? Biraz daha e, ya küçük işi e, küçük işi küçük bulmak sanatın içinde, yani hikayenin kuvvetli olduğu fevkalade salakça ve e, bir yere gidemiyoruz maalesef.
Hı. Çok salakça. Evet.
Yani diyor ki bir kız bir adamı sevsin, büyük villalarda olsun ve bu dijitalin içinde de böyle.
Evet. Ve her işi taşralaştırma.
Ve bu beni artık böyle bayağı acı veriyor. Bu doğru bir şey.
Çünkü aynı prodüktörler yapıyor.
Bu aynı prodüktörler
Aynısı evet.
Yıllarca e, televizyonları batıranlar şimdi de Türk e, dijital platformları batıracaklar.
yapıyor.
Sonra onlar da karılarını Paris'te meşhur çantacının önüne kuyruğa soktuktan sonra, yani sınıf atlamaları bittikten sonra yeni sınıf atlayan e,
Evet. Evet. Evet.
Yapımcılar.
yapımcılar geleceği için biz bundan öleceğiz. La ilahe illallah. E, bunlar değişiyor.
Öleceğiz. Ölmeden önce de işte dışarıda...
Ve bunların görgüsüzlükleri nasıl bir görgüsüzlük abi? Bitemedi. O her apartman daireleri alıyorlar. E, karılarına entariler alıyorlar, çantalar alıyorlar.
Hayır, onu da alsınlar ama ne yaparsa yapsın o.
Bitmedi görgüsüzlükleri.
Ama yani bir hikaye anlatmayı daha hikayenin içeriğini görmeden, ya bu küçük bir iş. Bu küçük bir iş nedir onun için? Ben yeterince para harcayamam buna. Ya böyle bir şey olabilir mi?
İşte harcanmış gösterip aralarında para paylaşacaklar. Öyle şeyler var ya.
Ne kadar çok harcanırsa o kadar prim.
Ya ben de memleketim, memleket,
O hay bir de para
<laughs>
evet.
paylaşılacak yani bir şey göster.
Evet.
Ya memleketin dışında bir şey yapmak benim de merakım yok. Burada benim bir kariyerim var, güzel işim var ama yani orada biliyorum ki yani Ricky Gervais'i sen yazdığı senaryoyu burada herhangi bir yapımcıya götür.
Tabii. Linç.
Ya ablacığım anca gidersin işte burnuna e, melodika sokuyor, hadi abi der yollarlardı.
Evet maalesef.
Yani e, buna çok üzülüyorum, bunu söylemek istedim.
Peki.